Ne yapıyorsun Barbar?
Abi ne bakıyorsun? Yardım etsene.
Oğlum yatağı niye kaldırıyorsun?
Abi göreceksin zaten, gel. Yardım et. Kenarlarından tut abi. Oradan kaldır. Aynen. Çevir böyle abi.
Duvara mı yaslayacağız?
Aynen. Tamam mı?
Ha polise vereceksin ha bizi. Vereceğim mi lan polise? Öteceğim mi lan?
Çatal bırakma kadını.
Bu... Bu ne?
Bahar abla. Gülayşe'nin annesi. Çok benziyor değil mi?
Lan bunlar ne?
Sizin verdiğiniz ifade sayesinde öğrendiğim her şey. Şüpheliler. Zaman çizelgesi. Her şey işte.
Vay anasını. Anlat dinliyorum.
Sizin verdiğiniz ifadeye göre yirmi üç yıl önce kim olduğunu bilmediğimiz bir kadın Nermin'in arabasıyla Gülayşe'yi çöpe attı. Sonra siz, siz köksüzler Gülayşe'yi çöpte bulup Çatal'dan kaçırıp korudunuz. O gece iki gazeteci çöpün otuz metre ilerisinde Bahar ablanın cesedini buldular. Polisi arayıp ihbar ettiler. O gece ailedeki ve şirketteki herkes nerede olduğunu kanıtladı. Ama sizin verdiğiniz ifadeden sonra ben elimde olan dosyayı çöpe attım. Herkese tekrar yeniden baktım. Siz cinayetin ertesi günü bebeği babasına vermek için köşke gittiğinizde o arabayı çıkarken gördünüz. Yani suçlu içeriden biri. Nermin Hanım'ın olduğunu zaten öğrendik.
Ama Nermin Çatal'ı tanımıyor. Demek ki bebeği Çatal'a satan o değil.
Yani yüz yüze bir iletişim kurmamış olabilirler Çatal'la. Ama birini koruyor olabilir. Ya mutlaka bir sorguya çekeceğim onu ama baş şüphelim o değil. Nizam amca. O zaten olamaz. Adamın yaşama nedeni kızını bulmak.
Hacer Eyüboğlu da değil. Bir katil kayıp yeğeni için asla onun kadar acı çekmez.
Ama şu adam, Gülayşe'nin amcası. Menderes Eyüboğlu. Baş şüphelim bu adam.
Amcası mı sattı Gülayşe'yi? Öz amcası. Lan bu kızın kaderi ne be? Öz amcası satar. Kırk günlükken çöpe atılır. Hiç mi talihi gülmeyecek? Suçu ne lan bu kızın?
Abi ben bir...
Hiç mi talih gülmeyecek? Suçu ne lan bu kızın?